Soyu tükenen, <laughs> soyu tükenmekte olan, tehlikede olan kaplumbağaları korumakla ilgili bir haber. Ben küçükken bile hatırlıyorum öğretmenimizin, sınıf öğretmenimizin bizim bundan bahsettiğini. O zaman bu şehir ışıklarından dolayı, <laughs> şehir artık bizim şeylerden dolayı kaplumbağaların kumsalları bulamadığını, işte soylarının azalmakta olduğunu gibi gibi şeylerden bahsetmişti. Yani bu durum birçok hayvan için gerçek maalesef. Ama yapılan çalışmalar da var en azından bunları kurtarmak için. Burada öyle bir çalışmadan bahsediliyor. Yine yaşadıkları, geçirdikleri bir tehlikeden bahsediyor kaplumbağaların ve bunu engellemek için yapılan şeyden bahsediyor. Görelim bakalım neyden bahsediyorlar. Önce haberi okuyacağım. Biraz yavaş okuyacağım. Yani bu kısmı kullanarak dinleme yapabilirsiniz. Dinleyerek, ayrıca takip ederek anlayabilirsiniz. Benimle beraber hemen benden sonra benim telaffuzumu taklit ederek telaffuz edebilirsiniz. Telaffuz çalışması olur size. Veya önce kendiniz dışınızdan okuyup haberi, sonra ben okurken de kendiniz zorlandığınız kelimelere benim nasıl okuduğuma bakabilirsiniz. Tamam, başlıyorum okumaya. Ondan sonra da haberi beraber yorumlayacağız. Saving endangered turtles. At what people think is the biggest nesting site in the world, tens of thousands of green sea turtles come to lay eggs. The turtles swim to Raine Island in Australia, but rising sea levels mean that water is threatening the island. Andy Dunstan with Queensland Parks and Wildlife explained that one sea turtle mom is laying a clutch of 100 eggs, but the water will probably flood the eggs during the next high tide and they will not develop. To create space and protect sea turtle eggs from flooding, people reshaped and raised 150 meters of the island's beach with great results. However, saving the turtles is not cheap or easy. A public partnership is funding this effort at about 8 million Australian dollars over 5 years. Evet. <clears throat> Şimdi yani yorumlamaya başlayalım. Bakın, bilmiyorum ne kadar anlayabildiniz okumamdan sadece. Beraber yorumlamaya başlayalım. Ne diyorlar? Ne diyor haberde? Tamamen iyice anlayalım bakalım. Saving endangered turtles. Save'in iki anlamı var. Bir, kurtarmak. İki, Tasarruf etmek, biriktirmek, o tip anlamları da var. Burada kurtarmak anlamında kullanmış tabi. Saving endangered turtles. Danger tehlike demek. Endanger tehlikeye sokmak gibi bir anlamı var. Endangered da tehlikede olan demek. Kurtarmak, tehlikede olan kaplumbağaları. Turtle da kaplumbağa zaten. At what people think is the biggest nesting site in the world, tens of thousands of green sea turtles come to lay eggs. At D'da demek. Yani şurada diyecek bize. At what people think is the biggest nesting site in the world. İnsanların, at what people think. İnsanların, think düşünmek, insanların düşündüğü, insanların ne düşündüğü? İnsan is the biggest nesting site. Bir kelimenin sonuna est, başına the gelirse özellikle kısa kelimelerde en anlamı katar bu. Yani ne diyor burada? The biggest en büyük demek. En büyük ne? En büyük nesting site. Nesting site yuvalama alanı diyebiliriz. Bu çoğu hayvanın toplanıp işte yumurtladığı alan diyelim. Veya yavruladığı alan, neyse artık. Nesting site en büyük yuvalama alanı in the world. Dünyadaki en büyük yuvalama alanı. Yani ne diyor burada? İnsanların dünyadaki en büyük yuvalama alanı olduğunu düşündüğü yerde tens of thousands of green sea turtles come to lay eggs. Bu yerde ne oluyormuş? On binlerce, tens of thousands, on binlerce. Bu bir kalıptır. Dikkat edin. Mesela hundreds of thousands dese yüz binlerce demiş olur. Tens of millions dese on milyonlarca demiş olur. Tamam. Şurası, şurası, sonra of, sonra şu kısım. O şekilde yorumluyorsunuz. On binlerce, tens of thousands of green sea turtles, on binlerce yeşil deniz kaplumbağası come gelir. Ne yapmaya gelir? Come to lay eggs. Lay egg yumurtlamak demek. Yumurtlamaya geliyorlarmış. The turtles swim to Raine Island in Australia. In Australia, but rising sea levels mean that water is threatening the island. Kaplumbağalar yüzerler. Nereye yüzerler? To EA demekti. Kaplumbağalar yüzerler nereye? To Raine Island. Raine adasına yüzerler. Neredeki Raine adasına? Raine Island in Australia. Avustralya'daki Raine adasına yüzüyorlarmış. But ama rising sea levels, Rising rise yükselmek demek. Şu sonu e olursa tabii. Burada ing olduğu için e gitmiş. Rise yükselmek, rising yükselen diyor yani. Yükselen deniz seviyeleri, level seviye demek. Yükselen deniz seviyeleri. Mean anlamına gelmek. Anlamına gelir. Ne anlamına gelir? Mean that, ne anlamına geldiğini şu that kelimesiyle bağlıyor. Mean that water is threatening the island. Su şu anlama geliyormuş. Su is threatening. Threat tehdit etmek. Threaten, şöyle söyleyeyim. Threat tehdit demek. Threaten tehdit etmek demek. Burada water is threatening. Su tehdit ediyor. Neyi tehdit ediyor? Adayı tehdit ediyor diyor. Hani yükselen su seviyeleri şu anlama geliyor. Yükselen su seviyeleri suyun adayı tehdit ettiği anlamına geliyor demiş oluyor. Andy Dunstan with Queensland Parks and Wildlife explained that one sea turtle mom is laying a clutch of 100 eggs, but the water will probably flood the eggs during the next high tide and they will not develop. Şöyle söylüyor. <clears throat> Andy Dunstan, özel isim bu zaten. Andy Dunstan with ile kimle? With Queensland Parks and Wildlife. Andy Dunstan Queensland Parkları ve Vahşi Hayat ile ya bu da bir yerin ismi, özel isim. Türkçe'ye çevrilmiş mi bakalım. Yok yani. Andy Dunstan Queensland Parkları ve Vahşi Hayat ile, bu Queensland Parkları Vahşi Hayat da bir kuruluş herhalde. Explained. Explain ne demek biliyor musunuz? Explain açıklamak. Çok sık kullanılan bir kelime. Bu da dikkat edin. Açıkladı diyor. Explain açıklamaksa explained ne olmuş oldu? Açıkladı. Bir kelimenin sonuna E ve D gelince şu E D ne oldu? D, D gelmiş oldu. Explained açıkladı. Neyi açıklamış? Explain that. Neyi açıkladığı ile ilgili bize ek bilgi verecek şimdi burada. Explain that one sea turtle mom, bir deniz kaplumbağa annesi, yani her dişi deniz kaplumbağası, is laying a clutch of 100 eggs. Burada lay eggs, bakın lay eggs neydi? Yumurtlamaktı. Lay eggs. Lay 100 eggs de 100 yumurta <laughs> yumurtlamak. Burada a clutch of 100 eggs şu demek. Bu nadir görürsünüz. Yani normalde göreceğiniz bir şey değil. Çok da umursamanıza gerek yok. Şu clutch kelimesi de çok aşırı nadir kullanılır. Çok aşırı nadir demeyeyim de bayağı az kullanılıyor yani. Burada şu anlama gelmiş.
Clutch yumurta yığını anlamı var. Yumurta yığını. Yani burada 100 yumurta yığını, 100 yumurta yumurtluyor demiş oluyor. Clutch'ın farklı anlamları da var bu arada. O diğer anlamlarında daha çok kullanılıyor clutch ama bu yumurta yığını <laughs> anlamında çok nadir yani. Devam edelim. Bir tane dişi kaplumbağa 100 tane yumurta yumurtluyormuş. But ama the water, su, will probably flood the eggs. Will flood. Şimdi probably ne demek biliyor musunuz? Probably. Probably çok sık kullanılan bir kelime. Bunu bilmeniz önemli. Probably muhtemelen demek. Muhtemelen. Will probably flood. Flood su basması demek. Yani ne diyor? Ama diyor su diyor muhtemelen basacak şeyleri diyor. Hani onları altına alacak diyor. Neyleri? The eggs. Yumurtaları basacak diyor. Altına alacak diyor yumurtaları su. Yani suyun altında kalacak bu yumurtalar diyor. Ne zaman? During. During sırasında demek. Ne zaman yani? Ne sırasında? During the next high tide. Bir sonraki yüksek dalga zamanında diyelim. High tide. Devam edelim. And ve they will not develop. Onlar da yumurtalardan bahsediyor. They will not develop. Develop gelişmek demek. Yani onlar gelişmeyecekler diyor. Aslında gelişemeyecekler çünkü suyun altında kaldıkları için. Suyun altında kalmamaları lazım. Yumurtadan çıkıp kendileri suya gitmeleri gerekiyor biliyorsunuz. To create space and protect sea turtle eggs from flooding, people reshaped and raised 150 meters of the island's beach with great results. However, saving the turtles is not cheap or easy. To create space. Burada to için demek burada. Anlam, önce amacı en başta söylemiş. Amaç genellikle cümlenin sonunda söylenir. Ama isterseniz cümlenin başına da koyabiliyorsunuz. Özellikle vurgulamak istiyorsanız amacı. To create space. İçin, niçin? To create space. Create yaratmak, space'te alan, alan yaratmak için ve and protect sea turtle eggs. Protect korumak, korumak için, neyi korumak için? Deniz kaplumbağası yumurtalarını korumak için, neyden korumak için? From dendan demek de biliyorsunuz. From flooding yani su basmasından, su altında kalmalarından korumak için. People, bunun için ne yapmış insanlar? People, insanlar reshaped and raised.
Shape, şekil veya şekillendirmek anlamı var. Herhangi bir eylemin başına re koyarsanız, şu re, bunu koyarsanız tekrar anlamı katar bu fiile. Shape şekillendirmek, reshape tekrar şekillendirmek. İnsanlar tekrar şekillendirdi diyor. Ve raised. Raise yükseltmek demek. Yani ve tekrar şekillendirdi ve yükseltti. Bakın dikkat edin. Sonuna ed geldiği için bunların ed. D diye anlamı takısı olmuş oldu. Geçmiş zaman olmuş oldu. İnsanlar tekrar şekillendirdi ve yükseltti. Ne kadar yükseltti? 150 meters. 150 metre yükseltmişler. Neyi? Of the island's beach. Adanın, island ada demek. Kesme işareti ve S, nın demek. Adanın sahilini, yani kumsalını diyeyim veya adanın kumsalını 150 metre yükselttiler. With great results ile, with ile demekti. İle ne ile? With great, çok iyi. Result da sonuçta. Great çok iyi. Result da sonuç demek. Yani çok iyi sonuçlarla 150 metre yükseltmişler. Yani çok güzel bir şekilde yapmışlar. Bu amaçlarına ulaşmışlar gibi bir şey söylüyor. However ama, however ama demek. Bildiğiniz but'la aynı şey tamamen. Sadece however but'a göre biraz daha resmi. Ama saving the turtles is not cheap or easy. Saving the turtles. Save kurtarmaktı. Bakın başta da geçti zaten. Kurtarmak. Neyi kurtarmak? Kaplumbağaları kurtarmak is not cheap. Ucuz değil. Or easy. Ucuz veya kolay değil. A public partnership is funding this effort at about 8 million Australian dollars over 5 years. Burada a public partnership ne demek? Şu demek. Bu arada bu bold yazılan kelimelerin açıklamalarını aşağıda bakıyor. Anlayamadığınızda buradan da bakabilirsiniz. Öncelikle sözlükten bakmak yerine. İngilizce açıklamasına bakıp oradan da anlamaya çalışabilirsiniz. Burada a public partnership, public partnership şu demek. Kamu özel ortaklığı demek. Yani diyelim ki bir devlet birimiyle özel dernektir, vakıftır veya bağışçılardır. Ortak bir şekilde hareket edip bir şey yaptığında public partnership olmuş oluyor. Burada kamu özel ortaklığı diyebiliriz buna. Bir kamu özel ortaklığı is funding. Fund para vermek demek. Para vermek. Para veriyormuş. Neye? Is funding this effort. Bu efora, yani bu çabaya, yani bu harekete burada diye çevirebiliriz. Bu hareketi para vermek değil de tam karşılığı neydi bunun burada? Bir bakalım hemen. Tam Türkçe karşılığı aklıma gelmiyor. Ha, finanse etmek tabii. Finanse ediyormuş bu çabayı, bu hareketi. At about 8 million Australian dollars over 5 years.
At D'da about hakkında veya civarında anlamı var. Veya yaklaşık. Bu hareketi finanse ediyormuş bir kamu özel ortaklığı. At about 8 million Australian dollars. Yaklaşık 8 milyon Avustralya doları civarında bir parayla over 5 years. 5 yıl boyunca. Yani bu hareket, bu olay, 150 metre yükseltme olayı 5 yıl sürüyormuş. Yani bu haberle ilgili de hem haberin linkini hem bu orijinal videoyu, bunların hepsi gerçek haber çünkü biliyorsunuz, açıklamanın en sonuna ekleyeceğim. Dediğim gibi sizden isteğim, sizin de her gün kendiniz bir haber okumanız mutlaka en azından. O şekilde. <laughs> Videoyu beğendiyseniz abone olun. Ayrıca bildirimleri de açmayı unutmayın. Hafta 7 gün çünkü video veriyorum. YouTube size bildirim göndersin. Açıklamaya 3 tane hediye koydum. Güzel bir çalışma rehberi hazırladım sizin için. Çalışma kaynak tavsiyelerimi içeren bir rehber. Farklı birkaç hediye daha var orada. Onları alabilirsiniz. Sonraki okuma videosundan devam ediyoruz. Hadi orada görüşürüz.